Karpa Saat'e hoş geldiniz. Bugün sizinle Casio'dan Edifice model bir saatle karşınızdayız. Edifice model saatleri son zamanlarda sık sık yapar olduk. Bugün de Edifice'ten hem dijital hem analog hem akıllı bütün özellikleri bir arada barındıran bir saatle ECB-10DC ile karşınızdayız. Bu saatin bugün hem teknik özelliklerini hem ekranında işte ayarlamaların nasıl yapıldığını hem de akıllı telefonumuza nasıl bağlanacağını birlikte göreceğiz. Casio Edifice biliyorsunuz, kutuyu açalım yavaş yavaş bir yandan da. En şık modelleri adeta Edifice serisine saklıyor diyebiliriz. Edifice'in bazen özel üretim Toro Rosso'da olduğu gibi modelleri de olabiliyor. Dolayısıyla Edifice Casio'nun adeta amiral gemisi konumunda. Bugün de karşımızda Casio'dan, Edifice'ten çok şık bir modelle karşınızdayız. Şimdi içerisinden şu şekilde kutuyu göstermiş olalım. Ve kutuyu kenara kaldıralım. EBC D10 10DC model saatimizin ECB 10DC model Edifice saatin içerisinden bir kullanım kılavuzu standart. Biz şu an buna ihtiyaç duymasın diye zaten bu videoları yapıyoruz. Garanti belgeleri gördüğünüz gibi warranty card üstünde yazıyor. Bu garanti belgesi bunun uluslararası garantisi olduğunu gösteriyor. Ve diğer Edifice modelleri de görmeye çok alışmadığımız, çünkü Edifice modellerinde genelde smartphone bağlantısı gibi bir şey söz konusu değil. Akıllı telefonumuzu bağlamak için bu şekilde bir kart. Bunu şimdilik kenara koyalım. Saatimize odaklanalım ve daha sonra akıllı saatimize de akıllı telefonumuza da nasıl bağlayacağımızı göreceğiz. Şu şekilde bir yastığın etrafında sarılı olarak saatimiz kutusundan çıkıyor. Kutuyu da şimdilik şöyle kenara kaldırmış olalım. Siyah renk tercih ettim. Çok şık göründüğünü düşünüyorum bu rengin. Özellikle Edifice model saatlerde. Burada yine çok beğenmediğim toka modeliyle karşı karşıyayız. Bu tokayı ben çok beğenmiyorum bildiğiniz gibi. Ama yine de bu saatte Edifice ECB model saatte oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Şimdi dikkat ederseniz ben hiçbir şeye basmadan otomatik ekranı ışıklandırıyor. Ben hareket ettirdiğimde kolumu şu an kaldırdığımı ve ekranı ışıklandırdığımı zannediyor bu şekilde hareket ettiğim için. Oldukça kullanışlı bir özellik. Birçok saatte bu yok ama işte artık birçok dijital saat aynı zamanda akıllandı tabiri caizse. Dolayısıyla kolun hareketlerinden ya da saatin hareketlerinden bu şekilde ekranı ışıklandırması gerektiğini anlayabiliyor. Ve çok oldukça da kuvvetli bir ışık. Yani şu an aydınlık bir ortamda olmama rağmen, çekim için ışığı arttırmış olmama rağmen ekranın görünürlüğünü bu çok daha fazla arttırıyor diyebiliriz. Hatta şöyle yakından Nasıl parladığını da size gösterelim. Evet, bu şekilde de odaklanmış olduk. Gördüğünüz gibi farklı ekranlar, 3 tane ekran, 2 tanesi dijital, bir tanesi analog olmak üzere. Bir de tabii ki ana göstergemiz var akrep ve yelkovanla. Bu saatteki ayarlamalar hem buradan yaptığımız dijital ayarlamalar akrep yelkovanı değiştirecek, hem de akıllı saatimizden, akıllı telefonumuzdan yaptığımız ayarlamalar buradaki akrep yelkovanı değiştirecek. Ben bu özelliğe bayılıyorum. Yani herhangi bir pim, ben pimli saatleri aslında daha çok seviyorum ama pim olmayan saatlerde de analog özelliğinin bu şekilde dijitalle birlikte entegre olması gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi tek tek ekranları görelim. Şu şekilde şeyi yolumuza çıkmayacak bir yere almış olalım. En başa gelelim. Evet. Şu an saat ekranına gelmiş olduk. Saat ekranında ışığımıza bastığımız zaman önce burada tarihi görmemiz mümkün oluyor. Burada eğer ayarlama değişiklik yapmak istersek şu ortadaki tuşa basılı tutuyoruz yaklaşık bir saniye kadar. O bizim setup tuşumuz. Burada dünya saatlerinden tercih yapıyoruz. Şu an ışığı mümkün olduğunca şu şekilde saate gelmeyecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şu an dünya saatlerinden tercih yapıyoruz. Burada tabii ki bu ekranda ışık düğmesi değiştirmemizi sağladığı için ışık düğmesi çalışmıyor. İşte bir yere seçelim. Şu an neresi oldu burası? Sydney, Adelaide'i seçmiş olduk şu an. Ayarlamamızı yaptıktan sonra sol alttaki düğmeyle ilerlemeye devam ediyoruz. Bu ekranda otomatik yaz saati, kış saatinin değişip değişmeyeceğine ilişkin tercihimizi yapıyoruz. Daha sonraki ekranda 24 saat, 12 saate ilişkin tercihimizi yapıyoruz. Daha sonraki ekranda saat tercihimizi önce saniye, daha sonra saat ve dakika olmak üzere tercihimizi yapıyoruz. Burada tabii ki biz önce dünya saatini seçmiştik. O dünya saatinin ne olduğunu görebileceğimiz gibi, onu kullanabileceğimiz gibi bu şekilde analog olarak da istediğimiz saati görebiliyoruz. Burada gün mü önce, ay mı önce tarih gösterirken o tercihimizi yapıyoruz. Yıl, ay ve tarih, yıl, ay ve gün tercihimizi yapıyoruz. Dil tercihimizi yapıyoruz. İngilizce, Almanca, İspanyolca, Fransızca gibi diller söz konusu ve başa dönmüş oluyoruz. Tekrardan şu ayarlama düğmesine, ortadaki düğmeye bastığımızda bizim yaptığımız, tercih ettiğimiz ayarlara göre saat, dikkat ederseniz analog saatimiz akrep ve yelkovan bizim ayarladığımız yere doğru ilerlemiş oldu. Menüler arasında ilerlemeye devam edelim. İkinci menümüz Stopwatch. Stopwatch'u şu şekilde yine sol alttaki düğmeyle, sağ alttaki düğmeyle başlatıp yine sağ alttaki düğmeyle durdurabiliyoruz. Burada setup özelliklerimiz genelde sol üstte olur ama sol tarafı sol üstü boş bırakmış bu modelde Edifice Casio. Dolayısıyla biz orta düğmeyle pim yerine adeta pim gibi görünen belki bir düğmeyle bu işi halletmiş ve eğer sıfırlamak istersek de yine bu düğmeye basarak sıfırlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an stopwatch'umuzu sıfırlamış olduk. Bir sonraki ekranımız şu şeyleri sol üstte, sağ üstte ve sol alta aynı anda basarsanız ekranı görmeniz için, dijital ekranı görmeniz için akrep ve yelkovan geçici olarak yolunuzdan çekiliyor. Biraz önce dijital ekranı kapattığı için ben sol alta ve sağ üstte aynı anda bastım ve bu şekilde akrep ve yelkovanın ekranımın önünden çekilmesini engellemiş, ekranın önünde durmasını engellemiş oldum. Burada gördüğünüz üzere geri sayım aracımız var. Bu geri sayımı da sağ alttaki düğmeyle başlatabiliyoruz. 10 dakikalık bir geri sayım şu an başladı. Durdurmak için yine sağ alta basıyoruz. Sıfırlamak için de ortadaki düğmeye basıyoruz. Eğer ayrı bir dakika 10 saat, 5 saat, 10 dakika, 5 dakika ayarlamak istersek ortadaki düğmeye bir saniye kadar basılı tuttuğumuzda ayar ekranı gelecek ve istediğimiz ayarlamayı yapacağız. Sol alttaki düğmeyle ekranlar arasında ilerlemeye devam edelim. Burada şu an tarih, saat ekranındayız. Sanıyorum başa döndük. Evet, alarm ekranını bir yandan ışığa basmak istediğim için ışığa basarken alarm ekranını kaçırdım. Şu an alarm ekranındayız. İstediğimiz saate alarmı ayarlayabiliyoruz. Alarmlar arasında sinyal ve vesaire arasında belki şöyle sürekli sağ üstte basmak yerine saati hareket ettirerek ışığını kullanmak belki daha kolay olacak. İstediğimiz alarmı buraya basılı tutarak ayarlayabiliyoruz ve daha sonra ayarlamamız bittikten sonra yine oraya basarak kaydederek alarmımızın açık ya da kapalı olmasını tercih edebiliyoruz. Şimdi burada aslında bu dijital özellikleri bunun üzerinden, saat üzerinden yapmanın ben çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birçok diğer saatten farklı olarak Edifice'in uygulaması gerçekten çok çok iyi çalışıyor. Yani Edifice'in akıllı saatle olan bağlantısı belki akıllı saate ilişkin özellikleri çok fazla olmayabilir ama gerçekten çok iyi. O zaman şimdilik saatimizi şuraya koyalım ve bağlantımızı nasıl yapacağımızı gösterelim. Bağlantıyı yapabilmek için şu saatin kutusundan çıkan kart diyebiliriz. QR koda ihtiyacımız var. Bu QR kodu okutmak için ihtiyacımız olan şey akıllı telefonumuzdan bir QR kod uygulaması açmak. Ben hemen QR Reader isimli şu uygulamayı açtım. Gördüğünüz gibi benim telefonum Apple olduğu için şu sol tarafta yazan App Store'a beni gönderecek.
QR kodu taratmaya çalışıyorum. Ekran odaklandı ve QR kodu tarandı. Ben daha önce indirdiğim için şu an burada aç değil, indir gözükmesi gerekiyordu sizde. Ama ben daha önce indirdiğim için şu an burada aç gözüküyor. Açmaya bastığımda zaten uygulama beni baştan sona ne yapmam gerektiğine dair yönlendirecek. Bizim saatimizin modeli gördüğünüz gibi ECB-10DC. Dolayısıyla biz buradaki listeden telefonumuza, akıllı saatimize, daha doğrusu saatimize uygun olan tercihi seçiyoruz ve ECB-10'u seçiyoruz. Burada bakın, telefonu saatle eşlemek için saatteki sağ alt butona basılı tutmamızı söylüyor. Şu şekilde gösterelim. Ben sağ alttaki butona basılı tuttuğumda akıllı telefonum otomatik olarak saatimle eşleşmiş olacak. Basılı tutuyorum. Şu an niye eşleşmedi? Biraz önce yapmıştım ama şu an eşleştiremedik. Acaba Bluetooth'um mu kapalı? Hayır, Bluetooth'um da açık. Tekrardan deneyelim. Evet, şu an demek ki telefondaki biraz gecikme dolayısıyla saate basmasam da bunu şey yaptı. Register the watch to app dedik. Telefonumuzu failed to connect dedi. Tekrardan deneyeceğiz. Yani çekim öncesinde 5 saniyede yaptığım iş şu an çekim dolayısıyla olmuyor. Tekrardan sağ alttaki düğmeye ben basılı tutuyorum. Yani bu kadar uzun sürmüyordu aslında. Bu bağlantı hemen kuruluyordu. Ama şu an bağlantıyı kuramadık. Tekrardan basılı tutuyorum. A new watch was found dedi. Bu sefer bağlantıyı sağlayacağız mı? Allah Allah. Şu an yine bağlantı sağlamadı. Yani ben çok kolay bir şekilde biraz önce bağlanmıştım. Ve hızına saatin bu kadar kolay bağlanmasına acaba biraz önce yanlışlıkla telefonun, akıllı saatin Bluetooth özelliğini mi kapattım diye şu şekilde o sırada bakayım. Biraz videoyu da gereksiz yere uzatmış oluyoruz böylece ama eksik bir şey olmaması için acaba ben Bluetooth özelliğini kapatmış olabilir miyim diye bakıyorum. Kapatmamış olmam gerekiyor çünkü bağlantı yapacağım diye açık tutmuştum. Herhangi bir şey özelliğinde kapalılık yok yani şu an Bluetooth özelliğimiz açık gözüküyor. Tekrardan deneyelim. Belki geçici olarak bir bağlantı problemi yaşamışızdır. Bir Bluetooth'umuzu kapatıp yeniden açalım. Bluetooth'umuzu açtık. ECB-10 modeli seçtik ve tekrardan bağlamayı deniyoruz. Yani saat şu an tepki veriyor ama find yazısı çıktı saatimizde, akıllı saatimizde ama o yazıyı maalesef <laughs> bağlantıyı kuramıyoruz. Tekrardan deneyelim.
Acaba farklı bir ekranda mı yapmak gerekecek ama öyle olduğunu zannetmiyorum yani. İlk ekranda doğrudan biz bu bağlantıyı biraz önce yapabilmiştik. Connect'e basılı tuttum ve bekliyorum. Evet, şu an bağlandı. Zannediyorum bu sefer oldu. Evet, birazcık uğraştırdı ama yani sizde bu kadar <laughs> zor olmayacağını garanti edebilirim. Zannediyorum telefonumun Bluetooth ayarıyla alakalı bir problem var. O yüzden biraz uzun sürdü. Ama bağlantı gerçekten aslında çok kolay oluyor ve bağlandıktan sonra da artık bu saatteki bütün akıllı saat ayarlarını telefonunuz üzerinden kullanabiliyorsunuz. Yani ve bunu kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Diğer uygulamalarda olduğu gibi yani Casio sadece saatteki kaliteyle yetinmemiş, uygulamayı da oldukça kaliteli yapmış. Burada bakın, isterseniz bir user guide var. İngilizceniz varsa rehberi karıştırabilirsiniz neler yapabildiğinizi. Stopwatch'unuzu saatinizde yaptığınız, bak biraz önce bizim başlatıp kapattığımız stopwatch özelliği buraya otomatik olarak işlenmiş oldu. Yani şu özellik çok güzel. Ben burada yaptığım değişikliği işte dünya saatlerini değiştirelim. İkisinin yerini değiştirelim. Ve bana şimdi akıllı saatin bir seçenek sunacak. Send setting to watch. Bu ayarı saate göndermemi sağlayacak. Ben buna bastığımda otomatik olarak Akrep ve Yelkovan'ın burada ayarladığım saate gittiğini göreceksiniz. Gördüğünüz üzere ben akıllı saatle herhangi bir şey yapmamama rağmen akıllı telefondan yaptığım ayarı doğrudan akıllı saate aktarabilmiş oldum. Ayrıca akıllı telefonumuzda saatimizin timerlarını ve alarmlarını da eşleyebiliyoruz. Dolayısıyla akıllı saatimizde kullandığımız alarmlar aynı zamanda akıllı telefonumuzda ve tam tersi akıllı telefondaki alarmlar akıllı saatin alarmları da olabiliyor. Dediğim gibi çok fazla aslında özelliği yok. Stopwatch, World Time vesaire gibi alarm özelliklerini akıllı saatimizde ve telefonumuzla birlikte kullanabiliyoruz. Ama bu az özelliği Casio Edifice'te çok çok iyi hale getirmiş. Yani hem uygulama çok akışkan olarak çalışıyor hem de saat uygulamada yaptıklarımızı doğrudan görüyor diyebiliriz. Bu arka arkaya herhalde incelediğimiz ikinci Edifice modeli oldu. Bir Edifice modeliyle daha karşınızda olacağız. Daha sonra ProTrek modellerinden belki birkaç tane yapabiliriz. Ya da belki araya bir iki tane yine Quark akıllı saat ya da Quark'tan analog saat alabiliriz. Edifice modelleri benim en sevdiğim Casio modelleri olabilir. Bir iki ProTrek modeli dışında genelde favorilerim Edifice'ler. Bugün de Edifice ECB-10 modelle karşınızda olduk. Hem akıllı saat hem dijital hem analog saat, bütün özellikleri hepsinin işimize yarayacak kadarını gerçekten mükemmel bir şekilde bir araya getirmiş bir saat olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu saatle ilgili görüş ve önerileriniz varsa yorumlarda bunları bize bildirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ışığını da son defa göstermiş olalım.
Bunun dışında eğer kanalımızda görmek istediğiniz saat varsa bunu da bize yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyup söylediklerinizi dikkate almaya çalışacağız. Karpa Saat'ten bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın.